Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yazma kenarı nasıl ayarlanır? Yazmaya başlamadan önce, modele başlamadan önce kenarlarını nasıl kesiyoruz? Ne şekilde ayarlıyoruz? Onu göstereceğim yeni başlayanlar için. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle buradan makasla şöyle biraz kesiyorum. Göz kararı düz bir yerinden şöyle kestim. İçerisinden ip çekeceğiz. İpin güzel gelmesi için, rahat bir şekilde gelmesi için buradan da kesiyorum. Aynı hizalarda. Bezimizin, yazmamızın yani düz olması için ben bu şekilde yapıyorum. Daha sonra buradan ip çıkartıyorum böyle. İki tane çıkartabilirsiniz. Bir tane çıkartıyorum bazen. Hani yazmanın sağlamlığına bağlı biraz da. Bu şekilde çıkardıktan sonra bu şekilde ilerletiyorum arkadaşlar. Maksatımız burada düz bir yazma elde edebilmek. Bakın. Bunu böyle sonuna kadar götürüyoruz. Sondaki de beriye doğru geliyor. Bu ipi çektiğimiz yerde çizgi oluşuyor. O çizgiden makasla kesiyoruz. Düz bir şekilde olması için bu çizgiyi takip ediyoruz. Birazdan daha iyi anlayacaksınızdır beni. Ama yavaş bir şekilde dikkat ediyoruz. Bu yazmamın ipi çok sağlammış. O yüzden ben biraz hızlı yapıyorum ama normalde bazı bezlerin ipi sağlam olmuyor. Arada kopuyor. Hani kopmasını istemiyorsak yavaş bir şekilde aradaki ipi çekeceğiz. Biraz zaman alıyor tabii bu.
Bunu bu şekilde asıldıkça buradaki ip çekiliyor. Bakın beri beri çekiliyor. Burada çizgi oluşacak. Bak hatta çizgimiz belli. Şu an çizgimiz şöyle bir doğru çekelim. Bakın şu an belli. İşte bu şekilde düz bir şekilde ayarlıyoruz yazmayı. Hani direkt oyayı yaparsak yamuk olur. Givisi her şeyi yamuk olur. Ama bu şekilde yaparsak buradan keseriz. Öyle devam ederiz. Ben de yeni bir yazmaya tekrardan başlıyordum. Hani bu işlemi sizinle beraber yapmak istedim. Bilmeyenler için. Zaten ip beriye doğru geldikçe akımı hızlı olacaktır. Başlarda biraz zor oluyor ama bakın artık hızlanıyor akımı. Şu an hatta düz bir şekilde çekebiliyorum. Evet, ben ipimi çıkardım. Bakın keseceğimiz yer belli şu an.
Normalde zordur bu işlem ama kamera karşısında kesmek de bir başka zormuş. Bakın. Çizgiden itibaren kesiyorum. Mutlaka bunu yapın arkadaşlar. Bunu yapmadan yazmalarınıza başlamayın. Mutlaka bunu yaparak başlayın. Diğer köşeleri de bu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Ama ben bunu kamera karşısında yapmayacağım. Çünkü kamera karşısında çok zor oluyor. O yüzden ben daha sonra yapacağım onu. Şu an size göstermek için bir tarafını kestim. Daha sonra yakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Zürafayı kolay yapabilmek için, elimizde kolay dolamak için bunu daha sonra yakıyoruz.
Kenarlarını ütülüyoruz arkadaşlar. Siyah olduğu için gözükmüyor. Hani bazı tarafları tutulmaz ya. Eğer bu şekilde yaparsanız daha rahat bir şekilde kıvrılır. Daha rahat bir şekilde kıvrılır. Mutlaka yapın bunları başlamadan önce. Diğer taraflarını da arkadaşlar mutlaka keseceğim. Yamukluğunu almadan başlamayacağım. Sadece şu an size göstermek için yaptım. Bakın ne kadar düz oldu. Bu şekilde bütün yamukluğunu gideriyoruz.
Ve ondan sonra içimiz rahat bir şekilde zürafamıza başlayabiliriz. Bakın ne kadar düz bir şekilde oluyor.
Evet arkadaşlar, aynı zamanda zürafa çekme yayını oldu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşçakalın.